Ne habersiniz canlar? Yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Şöyle kahvemi aldım. Güzel kahveymiş, güzel kahveymiş. Kahve bir yana Steam'de satın alabileceğiniz çok güzel oyunlardan oluşan gerçekten geniş bir liste yaptım. Ama bu listede birkaç farklı olaya dikkat ettim. Bunlardan birincisi tabii ki Steam artık dolar üzerinden satış yaptığı için başka mağazalarla, özellikle Türk lirası ile işlem yapan Microsoft Store ve Epic Store gibi yerlerde çok daha uygun oyunları bulabiliyorsunuz. Burada bir indirim karşılaştırması da yapmak gerekiyor. Şimdi ben sizi hiç uğraştırmak istemiyorum. O yüzden ben indirimlerden bahsederken o spesifik oyun hakkında sol üst köşeyi, şurası oluyor aynen. Şurada bir sol üst köşe var ya, burayı iyi inceleyin. Çünkü orada Game Pass ibaresi görüyorsanız anlattığım ve indirime giren oyun Game Pass'te bulunabiliyor demek oluyor. Yanında Epic Store logosu da varsa aynı oyunu Epic Store'dan çok daha uyguna alabiliyorsunuz anlamına geliyor. Bu videoyu yaparken Steam listesini oluşturduktan sonra hem bu fiyatları Microsoft Store'dan hem de Epic Store'dan takip ettim ve bazılarının gerçekten de Epic'te daha uyguna gelebildiğini gördüm. Ama ana amacımızın bir Steam listesi oluşturmak olduğunu unutmayın. Başlayalım. Anlatacağım oyunları oynamak için şöyle kaliteli 4070'li bir makinem olsun diyorsanız çok güzel bir sistem göstereceğim. İsmi Nova 4070. Ekran kartı olarak Asus Dual GeForce RTX 4070 Evo OC'yi tercih ettik. Bu karttaki DLSS 3 desteğiyle performans konusunda hiçbir sıkıntınız kalmıyor. 12 GB bellekle de oyunlarda 2K hatta 4K'da 60 FPS üstü alabileceğiniz iyi bir ekran kartı. Ayrıca Asus'un çift fanlı soğutmasıyla sessiz ve serin çalışıyor. Ek performans içinse overclock modu bulunuyor. İşlemci ise Intel Core i5 14400F, 6 performans 4 verimlilik çekirdeğine sahip, 16 iş parçacığı ile 5 GHz'e kadar çıkabiliyor ve oyun dışında çoklu görevlerde de sağlam performans sunuyor. Bu güzel ikiliyi yerleştirdiğimiz anakartsa Asus Prime H610M-K. Kompakt, güvenilir bir platform sağlarken PCIe 4.0 yuvası ve DDR5 bellek desteğiyle modern donanımlara hazır bir anakart. Asus'un dayanıklı tasarımı ve güvenilirliği ise uzun süreli kullanımı garantiliyor. Lexar Thor OC DDR5 RAM'ler ise 6000 MHz hızında çalışıyor ve toplamda 16 GB'lık bir kapasite ile makinede. CL38 gecikme süresi ve Intel XMP 3.0 desteğiyle performans optimize ederek oyunlarda ve çoklu görevlerde size performans sağlamayı başarıyor. Lexar LNM610 Pro SSD ise 3300 MB saniye okuma ve 2600 MB saniye yazma hızlarına sahip yüksek hızlı bir depolama çözümü. 1 TB kapasitesiyle de bu makinede güzel bir başlangıç sağlıyor. Endorfy Spartan 5 120 mm fan ve çift ısı borulu tasarımıyla da işlemcinin serin kalmasını sağlıyor. Uzun süre oyun oynadığınızda veya ağır iş yükleri altında da sessiz ve verimli bir soğutma sunuyor. Ayrıca Endorfy'yi Gaming GenTR Türkiye'ye getiriyor ve siteden ekipmanlara göz atabilir, diğer ürünleri de görebilirsiniz. Enermax Starifort SF70H RGB kasa ise şık temperli camlı yan panel ve RGB aydınlatmalı fanlarıyla Modern güzel bir tasarım sunuyor. Optimize edilen hava akışıyla da bileşenlerin serin kalmasını sağlıyor. 700 Watt 80 Plus bronz sertifikalı Max Pro 3 güç kaynağıyla da sistemin tüm bileşenlerine güvenilir bir şekilde enerji sağlıyor. Bu anlatmış olduğum Nova 4070 sistemi açıklama kısmında paylaştığım bağlantıdan görüntüleyebilir ve satın alabilirsiniz. Videoya devam edelim. İlk önereceğim oyun Need for Speed Unbound. %93'lük indirimde 4.89 dolarlık bir satış fiyatına sahip. Aslında çok çok iyi bir oyun değil ama stres atmak için gayet uygun bir oyun. Ha bu arada Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. Eğer satın almak istemezseniz oradan oynayabilirsiniz. Veya oradan deneyip ardından satın alabilirsiniz. İkinci önereceğim oyun benim sevdiğim yapımlardan biri Jedi Fallen Order. %90'lık çok iyi bir indirimde ve 3.99 dolardan satın alabiliyorsunuz. Ama bu oyunu Epic'ten satın almak isterseniz bu sefer 52 lira 49 TL gibi çok daha uygun bir fiyat görüyorsunuz. Aynı zamanda satın almayayım ama ben oynamak istiyorum derseniz de eğer Game Pass'iniz varsa Fallen Order'ı Game Pass'ten de oynayabilirsiniz. Europa Universalis 4 %90'lık indirimle 2.99 dolarda. Tabii ki bu tarz oyunların DLC'leri asıl olayı geliştiriyor. Base paket her ne kadar uygun olsa da Europa Universalis'in eğer gerçekten deneyimle oynamak istiyorsanız çok yüksek bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Ben Epic'te de kontrol ettim. Epic'te hem base versiyon hem de DLC'leri çok çok daha pahalı. Şu anda oyunu alabileceğiniz en uygun yer yine de Steam. Eğer bu tarzda bir strateji türüne ilginiz varsa Europa Universalis'in en azından base versiyonunu uygun bir fiyattan satın alabiliyorsunuz. Ubisoft'un Far Cry 5'inde %90'lık bir indirim var. 4.79 dolar. Gayet iyi bir fiyat. Ama Gold Edition yine bu oyunlarda en iyi deneyimi ifade ediyor ve o da Epic'te gerçekten çok uyguna satılıyor. Eğer Steam koleksiyoncusu değilseniz ve oyunu en ucuz olduğu yerden alayım diyorsanız bence Epic'ten 232 TL'ye indirimler bitmeden yapıştırın. Aynı zamanda hiç bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz Far Cry 5 yine Game Pass'te var. Benim çok sevdiğim oyun serilerinden biridir Rome Total War. Burada daha çok Total War Rome 2 olarak geçiyor. Emperor Edition şu anda Steam'de 2.69 dolardan gayet uygun bir fiyattan satın alınabiliyor. Farklı sevdiğim tarzda kendi oynadığımda özellikle oyunları önermeye dikkat ediyorum. Bunlardan biri Darkest Dungeon ve Ancestral Edition 0.99 dolar. Ancestral Edition alırsanız 4.95 dolara çıkıyor. Yani 5 dolarlık bir fiyatı var komple bir Darkest Dungeon macerasının. Ama oyunu derseniz ki ben gideyim Epic'ten alayım, çok daha uygun bir fiyatla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda Game Pass'te de bulunan bir yapım Darkest Dungeon. Ha derseniz Game Pass'ten oynadım, çok beğendim. Yine Microsoft Store üzerinden satın alabiliyorsunuz oyunu. Orada da 57 TL'lik bir fiyat var. Hem Epic'ten hem de Steam'den çok daha uyguna Microsoft Store'dan Darkest Dungeon'ı alabilirsiniz. Tomb Raider Definitive Survivor Trilogy 5.39 dolar. Bu oyunun şu anda en uygun olduğu yer tabii ki Steam. Epic'e de baktım, Microsoft Store'a da baktım. Microsoft Store'da şöyle bir avantajınız var. Game Pass'te bu 3 oyunda zaten oynayıp paketleyip hayatınıza devam edebilirsiniz. Ama satın almak isterseniz şu anda Steam'den Tomb Raider'ın bütün oyunları, yani üçleme, bu son çıkan üçlemeyi Alabiliyorsunuz gayet de uygun bir fiyata. Assassin's Creed serisinin bence en başarılı oyunu olan Assassin's Creed Odyssey'nin Gold edisyonu 7.99 dolar, çok iyi bir fiyat. Aynı zamanda Game Pass'te de var, onu hatırlatayım. Ama Game Pass'teki versiyonu base versiyon. DLC'leri özellikle çok iyi bir oyundur Odyssey. Eğer DLC'lerle beraber oynamak isterseniz fiyatları ona göre kontrol ederseniz benim önerim Gold Edition olacaktır. Psychonauts 2 yine fiyatı çok güzel düşmüş. Double Fine'ın bu oyununu 5.99 dolara, yani 6 dolara satın alabiliyorsunuz. Hemen bu oyuna para vermek istemiyorum, başka oyuna para ayırayım diyorsanız da Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. Hitman World of Assassination Deluxe Edition 20.69 dolar. Biraz yüksek fiyat. Baktığınızda böyle paketleri karşılaştırdığınızda en çok içerik ne yazık ki Deluxe Edition'da var. Aslında base paket, yani ilk görevlerin olduğu paketi satın alırsanız çok uygun ama yani tadına doymayacağınız bir oyun için belki bu fiyat geçerli olabilir. Ha, şurada güzel bir hatırlatma da yapayım. Ha, ben Steam'den almak istemiyorum, Epic'e gideceğim diyorsanız da orada Deluxe Edition'ın fiyatı çok iyi. 346 lira. Böylesine açık uçlu bir oyun için iyi bir para. Gelelim Hogwarts Legacy'ye. %70'lik indirimle 17.99 dolar ve evet, ilginç bir şekilde en uygun olduğu yerde Steam. Çünkü Epic tarafında Warner Bros. Oyunları bundan yaklaşık 6 ay öncesinde çok uyguna satın alınabiliyordu. Ama ani bir zamla hepsinin fiyatları 3 katına 4 katına çıktı. Şu anda Hogwarts Legacy eğer almadıysanız, alacaksanız %70'lik çok iyi bir fiyat. Bundan alabilirsiniz. Gelelim Silent Hill 2'ye. Henüz yeni çıkmış bir oyun olmasına rağmen %20'lik indirim aldı. 26.39 dolara satın alabilirsiniz. Alternatifiniz olmadığı için burada karşılaştırma yapamıyorum. Gelelim Tekken 8'e. Bu yılın en iyi dövüş oyunu olması bekleniyor. %50'likte bir indirim aldı. 22.49 dolar. Eğer bu tarza Tekken'e bir merakınız varsa bence değerlendirmenin tam sırası. %50'lik indirim bence şu an çok iyi. Ve bizim takipçilerin en sevdiği oyunlara gelelim. Dark Souls'lar. Dark Souls serisinin tamamı indirime girmiş durumda ama bir bundle olarak ne yazık ki göremedim. Hepsinde %50'lik indirim var. Dark Souls Remastered %50 indirimle 12.49 dolara alınabiliyor. Yine Dark Souls 2 Scholar of the First Sin %50 indirimle aynı fiyattan 12.49 dolara alınıyor. Burada tek istisna Dark Souls. Dark Souls'un base paketini tabii ki alabilirsiniz ama Deluxe Edition, yani iki DLC'nin de olduğu paketi almanız çok doğru olacaktır. O da gayet yüksek bir fiyatta, çok eski bir oyun olmasına rağmen %50 indirimde 27.49 dolar. Bir sonraki oyunumuz Metaphor ReFantazio. Benim bu yıl favori oyunum. %25'lik indirim aldı. Bak ben 70 dolar verdim oyuna. <laughs> %25'lik indirimde 52.49 dolara düştü. Çok iyi bir fiyat Steam'den alacaksanız. Daha da iyisi eğer Xbox Store'dan satın alırsanız 1686 TL'ye geliyor. Aynı zamanda oyunu hem Xbox'ta hem de PC'de oynayabiliyorsunuz. Eğer Xbox'ınız varsa veya atıyorum Game Pass ve Microsoft Store'u bol kullanıyorsanız bence Microsoft Store'dan almanız daha mantıklı olabilir burada. Final Fantasy 16'ya geçelim. Yine bu yıl PC'ye yeni çıkmış oyunlardan biri, sadece Steam'de var şu anda. %25 indirimle 30 dolarlık bir fiyat etiketine sahip. Birkaç ay önce çıktı. Belki kış indirimlerinde daha da fazla indirime girebilir. İster bekleyin, ister bu fiyattan satın alın.
Japon Japon oyunlarla devam ediyoruz. Persona 5 Reload %50'lik indirimle 34.99 dolar ama Xbox Store'dan 999 TL, yani 1000 TL'ye çok daha uygun alabiliyorsunuz. Ha, ben bu kadar parayı bu oyuna vermek istemiyorum ya derseniz de yine Xbox Game Pass'ten bu oyunu oynayabilirsiniz. Sonraki oyunumuz bu sefer PlayStation tarafında God of War %60'lık indirimle 20 dolarlık bir fiyat etiketine sahip. Aslında Epic'te de bir aralar uyguna alınabiliyordu ama daha önce bahsettiğim zam olayları yüzünden God of War'un da fiyatı orada Steam'den daha pahalıya geliyor şu anda. Persona 5 Royal benim favori oyunlarımdan biri. Steam'de %60'lık indirimle 23.99 dolar. Aynı zamanda Xbox'tan daha uyguna satın alabiliyorsunuz ama Game Pass'te yok bu oyun, haberiniz olsun. Sonraki oyunumuz Monster Hunter World Iceborne Master Edition. Bu Monster Hunter World aslında Monster Hunter'ı birçok insana ulaştıran çok mihenk taşı bir oyun ve bugün halen çok iyi bir oyun. PlayStation 4'te de PC'de de Xbox'ta da çok sevilen bir yapım. Eğer hiç girmediyseniz arkadaşlarımla toplayayım böyle güzel co-op bir oyun oynayayım diyorsanız kesinlikle tavsiyemdir. En dolu dolu paketi %70 indirimde 15.72 dolar. Bu fiyat hani bazılarınızı korkutabilir ama bu oyuna girdiğinizde açık söylüyorum, eğer bir de beğenirseniz yüzlerce saat zaten oynayacaksınız. O 15 doların 16 doların da acısını hayli hayli çıkaracaksınız. Sonra yine Capcom'dan gidelim. Dragon's Dogma 2. Yine bu yılın oyunlarından biri, %43'lük indirimle 28.49 dolar Steam'den alabiliyorsunuz sadece. Diğer iki platformda yok. Benim yine çok beğendiğim bir oyun ama ilk Dragon's Dogma'yı oynayanların o kadar da beğenmediği bir yapım. Burada kararınızı farklı incelemeleri izleyerek, farklı insanların fikirlerine, kendinize en yakın bulduğunuz insanların fikirlerine bakarak karar verebilirsiniz. Çünkü %43 indirimle bile halen yüksek fiyatlı bir ürün. Capcom'ları böyle arka arkaya sıralıyorum. Sırada Street Fighter 6 var. Street Fighter 6'da %50 indirim var ve 22.49 dolar yüksek fiyatlı bir ürün bence yine indirimde olmasına rağmen ah dolara geçti Steam. Ama şöyle de güzel bir nokta var. Street Fighter 6 alacağınız ömürlük oyunlardan biri. Ben bu oyunu alayım, arkadaşlarımla kapışayım, online kapışayım diyorsanız yıllarca sizi götürecek yegane oyunlardan biri. Tıpkı Monster Hunter World gibi. Sonrasında Resident Evil Remake serisi. Burada Resident Evil'ın remake yapılan 3 TPS oyunu Resident Evil 2, 3 ve 4'ün toplam bir paketini görüyoruz. En uygun olduğu yer burası 37.11 dolar. 3 oyun aldığınızı hatırlatayım. %45'lik indirim var. Ha derseniz ki ya ben bunların hepsini birden almayayım. Bir tek 4'ü alırsınız. 2 ve 3'ü Game Pass'ten oynayabilirsiniz. Aklınızda olsun. Böylece daha az para ödeyerek 3 oyunda zaten oynarsınız. Bu arada Xbox'tan reklam falan almadım arkadaşlar, <laughs> haberiniz olsun. Sadece karşılaştırıyorum ve sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Reklamı zaten izlediniz. Reklam var videoda da Xbox değil. Niye değil? Yine önemli iyi oyunlardan biri yılların Terraira'sı %50 indirimle 2.89 dolar. Eğer bugüne kadar almadıysanız bence kütüphanenizde kesinlikle olması gereken bir ürün. Ama %50 indirim size az geldiyse bekleyin. Ya yaz indiriminde ya kış indiriminde o %80'leri belki bulur. O zaman da satın alabilirsiniz. Ama başka bir yerde de bulamıyorsunuz. O kötü Biri. Hollow Knight'a geçelim. %50 indirimle 3 dolar. 3 doların hakkını paşa paşa verecek inanılmaz iyi bir oyun. Harika bir ilerleyiş yapısı. Harika bir oyun. Souls-like türünde de geçiyor. Fiyatı uygun. Ha bunu da veremem diyorsanız Xbox'ta Game Pass'ten satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine Xbox üzerinden 77.20 TL'ye alabilirsiniz bilgisayarda oynamak için. Dave the Diver'a geçtiğimizde %30'luk indirim var. 9.09 dolar. Ardından Planet Crafter'a baktığımızda onda da %40'lık bir indirimle 7.49 dolar olduğunu görüyoruz. Bu iki oyunda bağımsız oyun türünün çok iyi temsilcileri arasında yer alıyor. Ardından Metro Saga Bundle, yani Metro oyunlarının üçünü birden ben satın alayım diyorsanız orada neredeyse %90'lık bir indirimle 6.89 dolardan bu oyunları alabiliyorsunuz. Ve Mortal Kombat 11'e geçtiğimizde, evet, Mortal Kombat 1 daha yeni bir oyun olabilir ama insanlar 11'i oynamaya devam ediyorlar. %90'lık indirimle 5 dolarlık fiyata sahip. Parasını vermeyeyim uğraşamam diyorsanız da Xbox Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. PC'de de Xbox'ın kendisinde de. Cult of Lamb yine başarılı bağımsızlardan biri, %50 indirimde 6.24 dolarlık fiyat etiketine sahip. Ve A Way Out'a baktığımızda co-op olarak oynayabileceğiniz bugün en iyi birkaç oyundan biri. Zaten diğerlerini de aynı firma yapıyor. <laughs> %80 indirimde 6 dolarlık fiyat etiketine sahip. Para vermek istemiyorsanız da Xbox Game Pass'ten oynayabilirsiniz. Bayağı bir oyunda Xbox Game Pass olduğunu zaten fark etmişsinizdir burada saydığım. Don't Starve Together %66'lık indirimde 2.24 dolar. Epic'ten alayım diyorsanız da 39 TL'lik bir fiyata sahip. Aklınızın bir köşesinde olsun. Mafia Definitive Edition, Mafia serisinin muhtemelen en iyi oyunu. %80'lik indirimle 8 dolara Steam'den alabiliyorsunuz. Ama Epic'e bir gidiyorsunuz, 3 oyunu birden bu sefer 93 lira gibi çok komik bir fiyattan satın alabiliyorsunuz. Ha diyorsanız ben onu da vermiyorum. İlk oyunu Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. Muadili olmayan yine güzel bir koleksiyon Supergiant, yani Hades'ten Bastion'a, Transistor'dan Pyre'ye harika oyunların bir arada olduğu bütün Supergiant oyunlarını bundle olarak alabilirsiniz. Steam'de bu bundle'ların tabii şöyle avantajları oluyor. Oyunları tek tek indirimli bile satın almaya çalışsanız, tek tek onları sepete attığınızda bu bundle'dan çok daha pahalıya geliyor. Çünkü bundle'ların kendine özel bir de ek indirimi oluyor. Steam gurmeleri zaten bunu biliyordur. Bu da bence 12 dolarlık harika bir bundle. Yani bayıldım. Bende bütün oyunlar var. Olmasaydı buna direkt yapıştırırdım cüzdana. Fallout 4 Game of the Year Edition'a baktığımızda %60'lık indirimle 4.79 dolar olduğunu görüyoruz. Fallout 4'ün komple paketi bütün DLC'ler içerisinde. Epic'te de var ama Epic'te çok pahalı. Ha ben para vermek istemiyorum derseniz de Xbox Game Pass'ten oynayabilirsiniz ama Xbox Game Pass'te oynayacağınız versiyon base versiyon, hiçbir DLC yok. Yine Microsoft Store üzerinden 114 TL'ye alabilirsiniz. Birazcık da olsa Steam'den daha uyguna geliyor Xbox Store üzerinden. Bu arada Xbox Store, Xbox Store deyip duruyorum ama bu sizin bilgisayarınızdaki Xbox uygulaması arkadaşlar. Yani burada anlattığım her oyun Asıl öncelikli olarak PC için. Bazıları, özellikle Xbox tarafında bahsettiğim oyunlar hem PC'de hem de Xbox'ta aktif edilebiliyorlar. Yani bir oyun satın alıp iki tarafta da oynayabiliyorsunuz. Ama her zaman ben PC versiyonlarını öncelikle tutuyorum. Aklınızda olsun. Fallout 4'ten sonra Divinity Original Sin 2'ye baktığımızda en dolu versiyonu %70 indirimle 7.79 dolar. Muadili olan bir taraf yok. İki yerde. Baldur's Gate 3'ü sevdiyseniz zaten bunu da kesinlikle seversiniz. Sonrasında Doom Eternal Deluxe Edition. Deluxe Deluxe Edition. %75 indirimle 10.49 dolar. Xbox Game Pass'ten base versiyonunu oynayabilirsiniz. Ve bu Deluxe Edition'ı bu sefer Xbox Store'dan satın almak isterseniz de 150 TL'ye oyun sizin oluyor. Arada bayağı ciddi bir fark var. Hani burada Steam koleksiyonculuk onurunu bence bir kenarda bırakmanız lazım. 10 dolar nerede? 150 lira nerede? Devil May Cry 5 artı Vergil paketi %67'lik indirimle 7.42 dolar. Çok iyi bir oyun için bence iyi bir fiyat. Bu fiyata pişman etmeyecek yapımlardan biri Devil May Cry 5. Sonrasında benim en sevdiğim bağımsız oyunlardan biri Dead Cells geliyor. Dead Cells'in Medley of Pain Bundle'ı %57 indirimle 12.44 dolar. Epic'te çok daha uyguna geliyor ama hani aşırı uyguna değil, biraz daha uyguna geliyor. Yine base versiyonu ve bazı DLC'leri Xbox Game Pass üzerinden oynayabileceğinizi de hatırlatayım. Şimdi Mass Effect Legendary Edition'a geldik. Benim bir oyuncu olarak en sevdiğin oyun serisi nedir diye sorsalar ilk 3 sıraya yazacağım oyunlardan biri bu üçlemedir. Seri olarak bahsettiğimizde. Beleşe çok verildi ama kaçıran olmuştur. Burada bahsettiğim oyunların bazıları zaten beleş zamanında da Epic tarafından da farklı platformlarda verildi. Kaçıranlar için zaten genel olarak bunu yapıyorum. Legendary Edition %92 indirimle 4.79 dolar Steam'de. Epic'te çok komik bir fiyatta. Sadece 143 TL. Ha diyorsanız ki ben buna para vermeyeyim, şimdi başka oyuna ayırayım bu parayı, Game Pass'te falan olmayan. Çünkü Game Pass'te var oyun. Game Pass'ten de oynayabiliyorsunuz. Death Stranding Director's Cut'ta %50 indirimde 9.49 dolar. Epic'te birazcık daha uyguna geliyor. Aşırı uyguna değil, birazcık daha uyguna. 329 lira. Batman Arkham Collection'da %85 indirimde 8.99 dolar. Türk lirasına Steam terk etmeden önce bu seriyi 15 liraya alabiliyordunuz arkadaşlar. Epic'ten daha uyguna 3 oyunu alabiliyorsunuz. Origins yok orada. Yani Arkham Collection'da 4 farklı Batman ana oyunu var. 9 dolar alınabilir. Uzun maceralar hepsi zaten. Epic'ten 3 oyunu biraz daha uyguna alabilirsiniz. Middle-earth Shadow Bundle, yani Shadow of Mordor ve Shadow of War oyunlarını %90 indirimle 7 dolar alabilirsiniz. Bence çok iyi fiyat. Game Pass'te ise ikinci oyun var ama satan alamıyorsunuz falan, öyle tuhaf şeyler söz konusu. Yine de bence güzel fiyat Steam'deki, haberiniz olsun. Gelelim Black Mesa'ya, %75 indirimle 2.62 dolar. Half-Life vardır kütüphanenizde. Eğer grafikleri artık size çok çok eski geliyorsa Half-Life 2'nin grafik motoruyla yapılan Black Mesa aslında Half-Life'ın yeniden yorumlanmış şekli, aynı oyun. Sadece ismi farklı telif haklarından dolayı. Onu alıp oynayabilirsiniz. Kesinlikle tavsiyemdir. Sonrasında çok güzel bir bundle gördüm ben Steam'de. Hakikaten gördüğüm en tuhaf ve en güzel bundle'lardan biri.
Disco Elysium Final Cut ve Control Ultimate Edition Bundle'ı %80 indirimle satılıyor bu bundle ve 7.68 dolar. Epic'ten bu oyunlar biraz daha uyguna geliyor ama hani böyle bundle olarak gelmiyor. Control'ü de Game Pass'ten oynayabiliyorsunuz. Blasphemous paketi de 8.89, yani 9 dolarlık bir fiyata sahip, %67 indirim. Hem Blasphemous hem de Blasphemous 2'yi oynayabilirsiniz. Epic'te var bu oyunlar ama çok daha pahalı. Balatro ve Slay the Spire'da yine bundle edilmiş oyunlardan biri, %50 indirim var. 9.62 dolar. Xbox Game Pass'ten Slay the Spire'ı oynayabiliyorsunuz ya da Slay the Spire'ı 57 TL'ye yine Xbox Store üzerinden alabilirsiniz. Balatro sadece Steam'de var. Undertale %75 indirimle 2.49 dolar. Epic'te çok daha uygun. 33 TL 93 kuruş. Bence iyi fiyat. Undertale'da anlatmayayım değil mi? Anlatmayayım. Yani gerek yok. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain %40 indirimle 9 dolarlık bir fiyata sahipken çok güzel bir açık dünya oyunu sunuyor size. Sadece tek bir sorunu var. Saatler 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 oynuyorsunuz. Oyunun sonu yok. Ama onun dışında mükemmel bir oyun. Kenshi %60 indirimle 6 dolar. Epic'ten de satın alabilirsiniz istiyorsanız. Alien Isolation zamanında az kalsın kıymeti bilinmeyen oyunlar arasına karışıyordu ama şu an bir Legendary. %75 indirimle 8.74 dolar. Sifu Deluxe Edition %49 indirimle 14.18 dolar. Base versiyonu birazcık daha ucuz. Epic'te 451 TL. Ama Xbox Game Pass'ten satın alırsanız veya Game Pass'ten oynayıp Store'dan da bundle'ı falan satın alırsanız orada Xbox tarafında biraz daha uyguna geliyor Sifu Deluxe Edition. Deluxe'ını Meluxe'ını istemiyorum. Ben Sifu oynayacağım diyorsan da Game Pass'ten oynayın gitsin. XCOM 2 yine güzel oyunlardan biri. %95 indirimle 2.99 dolar. Çok fazla DLC'si var. Bir 2K oyunu olduğu için ama bence DLC'lere falan hiç gerek yok. Gayet stres atmalık, strateji kasmalık çok güzel bir yapım XCOM 2. Hep önerdiğim oyunlardan da biri zaten XCOM 2. Sonrasında Titanfall 2 Ultimate Edition'a geçiyoruz. Burada %80'lik indirimle 6 dolar olduğunu görüyoruz. Epic'te çok uygun 215.99 TL ama şimdi multiplayer'ı neredeyse ölmüş bir oyun. Hatta ölü bir oyun Titanfall. 7-8 saat bir senaryo modu oynamak için de bence bu kadar para vermenize gerek yok. Game Pass'te var zaten. Yine de para veririm derseniz en uygunu yine Microsoft Store'da 57 TL. Prey %90 indirimde 1.79 dolar, resmen al beni diye haykırıyor. İlla da almıyorum derseniz de Game Pass'ten oynayın arkadaşlar. Orada var. Yakuza Like a Dragon %50 indirimle 9.99 dolar ve bu oyunda yine Game Pass'te var. Son olarak da South Park The Stick of Truth %75'lik indirimle 6 dolarlık fiyat etiketine sahip. Harika bir South Park RPG oyunu. Zaten Obsidian'ın yapmış olduğu çok iyi yapımlardan biri ve para vermeyeyim diyorsanız da Game Pass'ten yine oynayabilirsiniz. Benim sizler için oluşturduğum indirim listesi bu şekildeydi. Bazı bariz oyunları falan koymadım etmedim. Hani tamam, buradaki oyunların hepsi underground oyunlar demeyeceğim. Tabii ki çok ön plana çıkmış yapımlar da var ama benim kendi gönlümden geçen, kalbimden kopan bir indirim listesi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.